Ya, ya, ya. Küçükken anladığım o boşluk ne demek insanın silmeyi edinim yetenek olarak Yılansın sanki bu bedene dolanan Bu kadar yanılmış olamam Tabi ya gitmekte seçenek gitti bu elimi Piçlerin kanına bulama O kadar konuştum anlardı ciri Konuşsam duvara doğru Kimin için varsın senin için varken ben Kendin için olsun bence insanlarla mesafen Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken Ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken Seçenek kalmadı maalesef Gideceksin arkana bakmadan gideceğim olacak ki karşılaşmada Vereceğim hakkını söyle birkaç para Ve harbi helal bu kazandım Ortaya bir kurşun saçmadan Valla tahminin doğruymuş Yetenek akıyor paçamdan bakamam aşağıdan Önüm açık yapışanlar dolu Senin kadar yakışan biri yok Dedim bu kez bıraktım rahat onu Bu yürekte artık geri yok Bir gün eğer geri dönerse Çabu vereceği karar biliyor Gönlüm rahat sikemem saldığımı Şu an aklım ağır ağır geliyor kalemini sindi bebe Harca zaman üzülerek Gülümse daha günü güne Birazcık ağrız ölene dek Maalesef tutmadın sözünü pek istemem duymayı sesini bak istemem seninle anım olsun Olduğum tüm fotoğrafları yakın kalemini sindi bebek Harca zaman üzülerek Gülümse daha günü güne Birazcık ağrız ölene dek Sesini bak İstemem senin de anım olsun Olduğum tüm fotoğrafları yağdım <laughs>